Yanıtlayacağımız soru sosyal medya üzerinden işlenen hakaret suçu. Böyle bir suç işlendiği takdirde dava süreci nasıl işler? Öncelikle hakaret suçu hakkında kısaca bir bilgi vermek gerekirse, hakaret suçu Türk Ceza Kanunumuzun 125. maddesinde düzenlenir ve maddede bir kimseye onur, şeref ve saygınlığını rencide edebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnat eden veya sövmek suretiyle bir kimsenin onur, şeref ve saygınlığına saldıran kişinin cezalandırılacağı düzenlenmektedir. Ayrıca bu suç hem huzurda yani kişinin karşısında işlenebilir hem de gıyabında yani yokluğunda işlenebilir. Hakaret suçu aslında uzlaşmaya tabi olan bir suçtur. Ama hakaret suçunun Cumhurbaşkanına karşı işlenmesi yahut da başka bir surette nitelikli halinde işlenmesi halinde uzlaşma söz konusu olamayacaktır. Hakaret suçu hakkında kısaca bilgi verdikten sonra sosyal medya üzerinden bu suç nasıl işlenebilir? Birazcık da onun hakkında bilgi verelim. Aslında medya özgürlüğünden de bahsetmek gerekir bu konu hakkında bilgi verirken ama geniş bir konu olduğu için dar çerçevede ele almak zorundayız. Diyelim ki sosyal medya üzerinden bir kişi size hakarette varacak söylemlerde bulundu, ağır isnatlarda bulundu, sinkaflı sözler söyledi. Bu gibi hallerde ilk olarak yapılması gereken şey bunların kayıt altına alınmasıdır. Karşı tarafça geri alınmadan ya da silinmeden evvel bunların görselini kayıt altına alıp elinizde mümkünse renkli bir şekilde çıktısını alarak bulundurmanızdır. Eğer ki kişinin oradaki sosyal medya hesabının kullanıcı adı gözüküyor ise yine bunların da kayıt altına alınması gerekmektedir. Zira hesap kapatılabilir. Bunun da önüne geçilmesi gerekmektedir. Tüm bu bilgiler ve belgeler ışığında gidip şikayetçi olmak gerekmektedir. Hakaret bir suç olduğundan şikayet ile harekete geçilecektir ve hakaret şikayete tabi bir suçtur. Yani yetkili makamlar siz şikayet etmediğiniz sürece resen harekete geçmeyeceklerdir. Bu bilgi ve belgeleri elinizde bulundurduğunuz müddetçe delil niteliğinde olacaklardır ve kullanılacaklardır.